Evet. Arkadaşlar. Nasılsınız? Öncelikle saat 15.01, tarih 29 Ekim Pazar. Bugün bir Borsa İstanbul'u konuşuyoruz arkadaşlar. Ya Borsa İstanbul'da devre kesici mi geliyor arkadaşlar? Borsa İstanbul'da devre kesici var arkadaşlar. Yani şöyle 10 dakika, 5 dakika Borsa İstanbul'un analizini yapacağız arkadaşlar. Borsa İstanbul'da devre kesiciye benzer bir şey geliyor gibi arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şu Borsa İstanbul'u anlatmaya 7 dakika. Bakın arkadaşlar, Borsa İstanbul. Şu Borsa İstanbul'u bir anlatalım arkadaşlar. Nerede? Bakın şimdi Borsa İstanbul'a yani geçelim arkadaşlar. Bak. Borsa İstanbul'a devre kesici mi geliyor arkadaşlar? Bunu bilmiyoruz. Ama şu Borsa İstanbul'a sanki devre kesici geliyor gibi, şu Borsa İstanbul'a bakalım arkadaşlar. Bakalım. Bak burada. Bak şu hem borsa hem de dolar bazlı borsayı analiz yapalım arkadaşlar. Bakın devre kesici nasıl gelir? Şura aşağısı 7600'lerin aşağısında, 7700'lerin aşağısında kaldığı sürece borsada şöyle bir düşüş beklenebilir yani arkadaşlar. Haftanın önceki döngülerine de bakalım. Bak devre kesici fiyatta 7700'ün aşağısında kalmaya devam ederse devre kesici iki kere tuttuğunu görüyoruz ve şu an tekrar deniyor arkadaşlar. Eğer kıramazsa burada şöyle bir devre kesicinin gelebilme ihtimali yüksek. 5600-5800'lere kadar bir düşüşün gelebilme ihtimali yüksek. Çünkü bakın önceden de herkes devre kesici gelecek diyordu. Tam şuralarda bak gelmiş. Bak nasıl gelmiş. Düşmüş.
Yani yine fiyatın en fazla bu 5600 6140 bandına kadar düşecektir yani. Tekrar şöyle mumlar, devre kesici mumları gelecektir arkadaşlar. Tekrar şöyle bir mum var arkadaşlar. Şöyle bir düşüş borsada bence görebiliriz arkadaşlar. Bu düşüşte temkinli olmamız lazım. Şimdi bak borsa şöyle mumlar attı diye. Şöyle mumlar attı borsa. Mesela diyelim ki borsa şöyle bir düşüş yaptı burada. Devre kesici yaptı. Arkadaşlar mesela fiyat şöyle bir düşüş yaptı. 6300 bandına kadar düştü. Şu banda kadar bir düşüş yaptı. O zaman panik yapma. Mesela şimdi borsa buradan 6, mesela birkaç gün sonra 6000 olsa dersin demeyeceksin yani. Buradan aldım demeyeceksin yani. Borsa buradan alınmaz. Öncelikle şu banttan 6300, 6000, 6300, 6000'lerden almak daha mantıklı gözüküyor. Daha da sağlıklı gözüküyor arkadaşlar. Neden? Çünkü söyleyeyim. Çünkü bak önceden de bakın tepeyi yapıyor, devre kesidi. Bak. Bak burada biz konuşmuştuk değil mi? Önceden de konuşmuştuk arkadaşlar biz bunu bak. Bak 6000 ben demiştim ki yayında bunun arkadaşlar bunun 5300 6000 bandından bir red yeme potansiyeli var demiştim. Ve sonrasında görüyorsun nasıl olduğunu arkadaşlar. Burada artık bir düşüş bekliyoruz yani arkadaşlar. Bak. Burada 7700'ün aşağısında şöyle bir düşüşü bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir düşüşün gelebilme ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani burada fiyat 7700'ün üstüne atmadığı sürece hala bir düşüş beklenilebilir arkadaşlar. Böyle bakalım. Şöyle hareketler görebiliriz. Bak yani Borsa İstanbul 7700 üstüne atmadığı sürece yani retest burada direnci kıramadığı sürece Borsa İstanbul şu an 7706.41'de burada tekrar bir düşüşün gelebilme ihtimali yüksek duruyor. 5600'lerin de aşağısında Düşüş 5200. Yani burada 7700'ün üstüne atarsa artık borsada devre kesici beklemeyiz. Yani daha özellikle 8500'ün üstüne atarsa artık tekrar borsada bir yükseliş beklenilebilir. Ama burada şöyle bir düşüş görebiliriz. Bak. Şöyle bir düşüş. Şöyle bir düşüş beklenilebilir. Şöyle bir düşüş beklenilebilir yani arkadaşlar. Yani neden? Çünkü artık çok yükselmiş yani borsa. Artık bir devre kesicinin gelebilme ihtimali yüksek duruyor arkadaşlar. Burada size şunu göstermek istiyorum. Çünkü Amerikan borsası çok borsası çok düşüyor yani. İsrail borsası savaştan kapanabilir arkadaşlar. İsrail borsasına bak. Bak ya şu borsaya. Sıkılmış. Biraz tepki alıyor ama yeterli değil. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.